Gülşah'cığım bugün e, herhalde Twitter'da da hashtag olmuş e, P K K ateist komünisttir diye. E, bu çok önemli çünkü hocamızın vesile olmasıyla bunu insanlar yeni yeni gerçekten anlamaya başlıyorlar. İlmi mücadelenin öneminin farkına varmaya başlıyorlar. Çünkü e, Darwinizmin ne demek olduğunu, Darwinizmin insanları nasıl e, akıllarını, zihinlerini bulandırdığı ve e, bu sebepten dolayı da insanların nasıl rahatlıkla adam öldürmeye e, açık hale geldiğinin iyice görülmesi ve buna karşı ilmi mücadele yapılması çok çok önemli inşallah. Ve bunu da Allah'ın izniyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam ahir zamanda yapacak, yerine getirecek ve Darwinizmi tam anlamıyla yok edecek inşallah. Ve e, Hazreti Mehdi Aleyhisselam nerede çıkacak? Biz e, bunu tabii ki Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin sözlerinden, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden çok iyi artık biliyoruz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam İstanbul'dan çıkacak inşallah. E, bununla ilgili ben hadislerden örnekler okumak istiyorum inşallah. Hazreti İbni Amr'dan radıyallahu anh rivayet edilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Ey ümmet! Altı şey vardır ki onlar olmadan kıyamet kopmaz. Altıncısı Medine'nin yani şehrin fethi. Denildi ki hangi Medine, yani hangi şehir? Buyurdu ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Konstantiniye yani İstanbul. Yani İstanbul'un manen fethi olmadan Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkmaz diye bildiriyor. Kıyamet kopmaz diye bildiriyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine zulmü ve zalimleri engelleyecek, ülkeler düzelecek, Cenab-ı Hak kendisine İstanbul'u manen fethettirecektir diye Allah'ın izniyle inşallah başka bir hadisten de yine e, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'dan çıkacağını görüyoruz. Allah Konstantiniye'yi yani İstanbul'u çok sevdiği dostlarının eliyle fethedecek. Onlardan hastalığı ve üzüntüyü kaldıracak. Şimdi e, bu aslında hadis açık olarak bu fethin nasıl olması gerektiğini bize çok e, güzel olarak gösteriyor. Çünkü kendi sevdiği dostlarının eliyle fethedecek. Yani bu fetih nasıl olacak? Manen olacak. Çünkü neden? Onlardan hastalığı ve üzüntüyü kaldıracak. E, biz de Allah'ın izniyle, hocamız da zaten burada sürekli söylüyor. E, biz Mehdi Aleyhisselam'ın talebesi olarak Mehdi Aleyhisselam ne yapacaksa aynısını yapmaya çalışıyoruz diye. Dün bir kardeşimiz e, antidepresan gibisiniz diye yazmıştı.
Evet.
Hocamız canlı yayında da okudu.
Maşallah. Maşallah.
İşte Mehdi talebeleri, e, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yoluna uyanlar aynı bu şekilde insanlardan üzüntüyü, hüznü, hastalığı kaldırıyor. Hastalık illaki e, şifa bulacak şekilde ilaçla kaldırılacak bir şey değildir. Hastalık neşeyle, mutlulukla aslında vesile olacak şekilde kalkacak bir şeydir. Çünkü insanlar üzüntüden, sıkıntıdan hasta olurlar. Ruhları daraldığı için, sıkıldığı için genelde hasta olurlar. Halbuki neşe, mutluluk çok büyük bir nimettir ve insanın üzerindeki o manevi rahatlamayı sağlar. Ve işte Hazreti Mehdi Aleyhisselam da İstanbul'u manen fethederek Allah'ın izniyle insanların üzerindeki o üzüntüyü ve sıkıntıyı, hastalıkları kaldıracak inşallah.
İnşallah.
Yine Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bulunduğu yerde çok sayıda bayrak olacak.
Konstantiniye'nin fethi sırasında sabah namazı için abdest alırken bir bayrak dikecek. Deniz ikiye yarılarak su kendiliğinden uzaklaşacak ve açılan yolu takip eden Hazreti Mehdi karşı kıyıya geçecektir. Yani e, bir yoldan karşıya geçecek, bir köprü olacak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bulunduğu şehirde. Aynı Boğaz Köprüsü'nde olduğu gibi ve bu şekilde karşı kıyıya geçecek. Sonra bir bayrak daha dikecek ve diyecek ki ey insanlar ibret alınız. Deniz Beni İsrail'e nasıl yol verdiyse bize de öylece yol verdi diye inşallah. Bulunduğu yerde çok sayıda bayrak olacak aynı İstanbul'da olduğu gibi ve deniz karşıdan karşıya geçişi mümkün olacak şekilde köprülerle de süslenmiş olacak inşallah. Yine devam edeceğim inşallah.
İnşallah. İnşallah.